Güzel. Yürüyelim. Önce hak edelim. Hak etmem lazım dayı. Yok, tuk tuk yok. Selamlar, günaydın. Bana günaydın, size artık her neyse. Şimdi ben Kandy'den ayrılıyorum kısmen. Kandy Ella treni için geri döneceğim. Ama şimdi Dambulla'ya, oradan da Sigiriya'ya geçeceğiz. Yeni Sigiriya maceramız başlayacak. Otobüsler böyle gidiyor. Çeşit çeşit otobüs var bu arada. Şu otobüs var. 250 rupi. Şöyle şurada. Bu arada 3 saat sürüyor Dambulla. Şöyle otobüs var. 2 saat sürüyor. O da 500 rupi. Bakalım ben hangisiyle gideceksem, hangisi erken kalkıp erken varacaksa ona yetişeceğim. Çünkü gidip de sunset izlemek istiyorum. Koştur koştur yapmak istemiyorum. Güzel güzel vakti değerlendirmek istiyorum. Yine bindik arabamıza. Tın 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 gideceğiz. Kaldı son 15 kilometre Sigiriya'ya. Varacak varacak. Bu seferki arabamız tam tıngır mıngır böyle. Geldik geldik. Geldik köyümüze geldik. Geldim dedemin köyüne. Geldim dedemin köyüne. Güzelmiş ha. Şimdi burası vallahi güzelmiş burada. Bakalım şöyle. Çok güzel yerler yapmışlar. Burası bir köy arkadaşlar. Sigiriya köyü. Biz buraya niye geldik? Sigiriya Aslan Kayası var burada. Bir de Pidurangala Kayası var. Biz onlar için geldik. Ve tabii ki biraz köyde kalmak için geldik. Vallahi otelimizin yolları böyle gidiyor. Aha. Burasıymış.
Çok tatlı değil mi ya? Aa. Hello. Şimdi ben bir bakayım. Ben önce odayı görmek için Booking'den rezervasyon yapmadım. Oradan fiyatı aldım. Şimdi odalara falan bakacağım. Fotoğraftaki gibi mi falan diye. Ama şu ana kadar böyle gerçekten güzel görünüyor. Ben bir onu halledeyim. Ondan sonra şu oteli bir çekeyim ya. Hoşuma gitti. Yine bir çalışma var ya. Her yerde bir çalışma var ya. Hello. Aha, böyle çok tatlı bir kadın var. Çok tatlı. Şimdi odamı ayarladım. Burası tam Sigiriya Kayası'na 1,5 kilometre uzaklıkta, yakın, çok güzel bir yer. Özellikle yürüme mesafesi istedim. Bir de onunla uğraşmak istemiyorum. Güzel güzel yürümek istiyorum. Tam ormanın içinde burası. Şöyle göstereyim. Şu odayı beğendim. Ve normalde odayı ve ormanı falan gördükten sonra karar değiştirip 2 gece kalmaya karar verdim. Bu odalar kişi başı 3,5 dolara falan geliyor. Booking'den bakınca 3,5 dolara falan geliyor. Ve hiç beklemiyordum. Çünkü özellikle o yüzden tutmadan gelip görmek istedim. Şöyle ayakkabımı çıkarayım. Işığımı açayım. Klima varmış. Yani bu yazıyı gördüm. Ben dedim ki gerçekten klima var mı acaba? Varmış. Şöyle bir yatağı varmış. Güzel. Banyosu da beni şaşırttı. Temiz. Saç kurutma makinesi falan da var. Arkadaş, biz şehirde kaldığımızda saç kurutma makinesi görmedik. Köye geldik. Klima var, saç kurutma makinesi var. Tamam, Sigiriya Kayası turistik bir yer ama Colombo da öyle. Kandy de öyle. Ben burada bir keyif yaparım. Size video editlerim. Şimdi kapatalım. Şöyle. Ha, bir de kamerayı falan görünce bir hoşlarına gidiyor böyle. Otelinde kamera çekimi falan gibi şeyler olunca hoşlarına gidiyor. Dedim ki ön tarafta Wi-Fi'niz vardı, gördüm. İşte bu taraf olursa Wi-Fi tam çekmez, benim Wi-Fi ile işim var falan dedim. O da bana dedi ki Wi-Fi senin odanın önüne getireceğim dedi. Getirip şimdi Wi-Fi'yi buraya kuracakmış. Sağ olsun. Çok mutlu etti beni. Sağ olsun, beni çok mutlu etti.
Bambu. Hello. Ha, sabahtan beri hello hello diyor da kamerayı görünce hello'yu sustu.
Say hello. Say hello.
Hello.
Hello. <laughs> Ne kadar tatlı çocuğun. Ne kadar tatlı çocuğun.
You are from
Girdiğimizden beri hello hello diyordu.
Soursop, Sri Lankan fruit. Sri Lanka fruit.
Kamera görünce bir utandı.
Sour.
Aa, neymiş o?
Buraya özgü bir meyvenin suyuymuş. Name is Soursop. Soursop.
Soursop. Kim bilir hangi meyvenin suyuymuş.
Güzel.
Fruit name Seven Sap.
Soursop. Soursop. Yeah. Değişik bir şey. Buraya özgü.
Right.
Bir dakika
İkram ettiği bana böyle buz gibi bir rakıya benziyor da. Meyve suyu. Seven Sap. Çok şekerli, güzel. Daha doğrusu şeker atılmış değil de meyvenin şekeri böyle güzel güzel böyle gidiyor.
6 days.
Burada bizim kankilerimiz varmış. Umarım görünüyordur bak. Ormanda yaşıyorlar. Gelmişler su içiyor. Tam benim odamın önünde şu su var. Bu arkadaşlar da gelmişler su içmeye. Aile. Nerede o en küçüğü? Hı hı. Ha, geldi. Geldi şebek. Bunlara bir şeylerimizi çaldırmayalım da. Vallahi ayakkabımı bile dışarıda bıraksam ormandan toplarız artık. Normaldir. Ormanın ortasına geldik. Bol bol bunlardan. Bunlar tatlıdır şeydir. Sahip çıkmamız lazım eşyamıza. Böyle ting diye götürürler. Kafamızda gözlüğü bile. Hı hı. Bir ayıklıyor. Biz çıktık, yürüyüşe başladık. Odada 2 dakika durduk. Tepeden böyle maymunlar gezip gezip durmaya başladı. Belli. Birkaç gün burada onlarla epey haşır neşir olacağız. Şimdi böyle sürekli belli ki böyle yollardan gideceğiz. En güzeli yine Maps.me'den indirdim. Yürüyüş rotasını seçtim. Orayı takip ederekten Pidurangala'ya çıkacağım. Şimdi ben genel fiyatları biliyordum da gidince tam netini anlayacağım. Normalde Lion Rock 30 dolar kişi başı girişi ama Pidurangala kayası 3 dolar. Tabii ki ben karşısında olan Pidurangala'ya çıkacağım. Oradan Lion Rock ve Sunset'i öyle izlemek istiyorum. 30 dolar ne gerek var? 3 dolar iyidir. Pidurangala iyidir.
Yürüyüş başlası, suyumuzu alırız. Full devam. Bu arada şu ana caddeye çıkınca epey turistik. Gerçekten epey turistik. Çünkü baktık böyle mekanlar yapmışlar. Umarım turistik diye suyun fiyatı fazla değildir. Bakacağız, anlayacağız. Hello. Şimdi anlarız. Şimdi anlarız kaç yazıyor.
160.
Ha, aynıymış. İyi. Bir de <laughs> markaya bak.
<laughs>
Bilevi diye. İyi ya, çok turist olan yerde genelde fiyatlar farklı olur. Su fiyatımız aynıysa gerisi bizi ilgilendirmez. Burada yemekler var yazıyor da fiyatları yazmıyor. Bakarız, ona da bakarız. İncelenir. Onlar hepsi incelenir. Tamam, yapmışlar. Ben diyorum ya, ben boşuna demiyorum. 5 seneye burası Bali. Çok değil, 5 sene. İşte bazı yerleri işte olmuş böyle.
Burası olmuş zaten.
Burası olmuş. İşte kandy tam olamamış. Colombo zaten olamaz. Daha da basket. Şimdi iki kişi yanaşıp şey dedi. File binip gitmek ister misiniz falan dedi böyle. Öyle seçenekler ne abi? Git de konuşan da normal. İki kişi yanaştı. Ayrı ayrı şey dedi işte, file binip gitmek ister misiniz? Pidurangala tarafı çok fazla jungle'dan geçiyor falan diye. Hayır dedim. Siz de yapmayın arkadaşlar ya, şu file binmeyin. Gidin fil barınaklarında falan görün. Ah. Aha. Lan. GoPro'mu iyi tutayım. Götürün bakalım. Siz de böyle, gerçi siz böyle elinde maymunu böyle görürseniz bilin ki bulmuş oluyorum zaten.
Ama fenalar. Aniden böyle geliyorlar. Mesela diyelim ki arkadan beni takip ediyor. Geliyor. Burada sırtımdan, çantamdan böyle çıkıyor tepeme. Elini atıyor, neyi almak istiyorsa çekiyor götürüyor falan böyle. Çoğu kişi de o maymun korkusuyla kimse elindekini falan böyle rahatça tutabileceğini düşünmüyorum. Bir bakıyorsun ki gidiyor. Aha.
Ama sıcak yine. Bu soğuyor bu.
Ve güzel. Yürüyelim. Önce hak edelim. Hak etmem lazım dayı. Yok, tuk tuk yok. Sağ olasın.
My friend, where are you going now?
Pidurangala.
Pidurangala is from far, 4 kilometers.
No problem. I come.
Excuse me, after pick up me coming here.
No, no, thank you. Beni götürecekmiş oraya.
That time danger elephant.
Ya kardeşim, ha bak o da değil fili. Ya binmeyin şu file. Bindirmeyin şu file. Hani on diyordum, maymun geldi. Mis gibi. Gidin fil barınaklarında filleri görün, vakit geçirin, yedirin, içirin, yıkansınlar, yıkayın, siz de yıkanın. Ama binmeyin arkadaşım ya. Oh, şimdi yürüyüş rotasına girdik. Şöyle gidiyor. Şu ilk görünen kaya, şurada arkada görünüyor. O Lion Rock. Onun arka tarafında böyle paralelinde bir tane daha kaya var. O da Pidurangala. 30 dolar olan bu arkadaş, 3 dolar olan diğer arkadaş. Ben 3 diyorum da gidince hesaplayacağım. Ben en son araştırmalarımda 3 diye biliyordum. Gideyim bakalım 3-5 olmuş mu? Bence olmamıştır ama bakacağız. Öyle yürüyüş rotası var. O daha daha ormanın içinde olduğu için ve biz de sunset bekleyeceğimiz için sunset'ten sonra hafif böyle karanlıkta yürüyeceğiz. Artık bizi timsah mı yer? Fil mi ezer? Maymun mu gasp eder? Bizi kaçırıp götürüp kazanda pişirirler. Bilmiyorum. Onu artık zamanla göreceğiz. Eda korktu.
Korkmadım.
<laughs> Böyle yürüyelim. Bakalım nereye kadar gidiyor. Şimdi biz böyle yürüyoruz. Hop. Bak bak, bebeğiyle birlikte koşuyor. Bak bak bak. Bunun cinsi farklı. Bizim odadakilerden değil. Farklı bu. Şurada bir sülale var. Ha, hepiniz aynı ağaca mı? Allah, bir sülale var burada. Oradan sesleri duyuyorum. Eve merak etmeyin. GoPro'yu tutuyor. Ya.
İyi köpekler de var aynı yerde. Sorun yok. Arkadaşlar böyle bir 2 kilometre yol var. Yürüyeceğiz. Yürümek istiyorum. Artık gün batımından sonrasına da bakacağız. Ne oluyorsa. Ormandan lan sesler geliyor. Şunun için tepeme çıkarlarmış bir de. Umarım bu sesler geliyordur ormandan ya. Şuradaki uyarıya bak. Yıkanmayın timsahlar var yazıyor. Yani suya girmeyin timsah varmış. Şurada arkadaş. E göreydik. Neredesin? Neredesin? Suyun içinde hiç timsah görmedim. Timsah yedim. Evet yedim. Kara kısmında gördüm. Ama suyun içerisinde görmedim. Görmek istiyorum. Belki şansıma şurada bir tane denk gelirse. Muhtemelen varsa da küçüklerden vardır da. Şöyle bir yol ayrımı var. Şurası. Şöyle bir yol. Lion Rock'a gidiyor. Şurada ayrı bir bahçe var. Pidurangala dümdüz devam ediyor. Burası Lane. Aa, bak burada da lokal turist, yabancı turist diye ayrım var. Açılış saatleri de 9 ve 3 diyor be. Biz dümdüz yolumuza devam. İyi, yolu bozmadılar. En azından hepsi Lion Rock yolu değilmiş. Yol aynı temizlikte devam ediyor. Şöyle gidiyorum.
Anlaşılmaz zaten.
Şimdi GoPro'da görünmez muhtemelen de yine de yakınlaştırmaya çalışırım. Hareket etse. Zaten ben görmedim ya. Tuktukçu durdu.
Timsah var dedi, böyle timsahı gösterdi, indi. Ben halen görmüyordum. Telefonumla aldı, yakınlaştırdı, yerini gösterdi. Çünkü bekliyor böyle içeride uzunca. Şey için bekliyor dedi. Maymunlar gelecek, su içecek, onları yakalamak için bekliyor böyle dedi. Şurada yakınlaştırırım. Bir uzunluk görünürse bakalım. Hareket et hareket. Taş atacağım şimdi hareket etsin diye. Bir de maymun kardeşlerimi yiyecekmiş. Vardır o. Bir metre falan ancak değil mi?
Küçük.
Aynen. Şurada video açacağım. Bir rahat durun, bir sessiz olun, burada konuşuyoruz. İki laf edeceğiz. Şu yol böyle geliyor. İçeriye bir yol gidiyor. O yol değil. Halen böyle dümdüz devam edeceğiz. Ben nereden bakıyorum? Ben de offline olan Maps.me uygulamasından bakıyorum arkadaşlar. Maps.me'den bakıyorum. Yoksa çok mantıklıydı. Hatta bir tane tuktukçu girdi oraya gitti. İlk başta orası mı acaba diye düşündüm. Sonra Maps'ten kontrol ettim. Değilmiş. Vardım dibine. Kaya yukarıda. Yüksekmiş ya. Epey, bir de diğer tarafı daha yüksekmiş. Şimdi ticket'ımı alıyorum ve hızlıca yukarıya. Bak bak, şurada maymunlar bulmuş bir şeyler yiyor. Bir sürü maymun var. Bir sürü araba var ya. Kalabalıkmış ha. Şimdi şurası ticket office de şöyle bir şey var. Burası bir temple. Burası bir temple olduğu için temple'ı geçene kadar ayakkabıyı çıkarmamız gerekiyor. Temple'ı geçtikten sonra tırmanış için geri giyebilirmişiz. Geldi yerlere. Kişi başı 1000'miş. Kişi başı 1000 rupiymiş. Yani 3 dolar. Bir şey değil.
2000 rupees. 1000 per person. And this is for you.
Yes.
Okay.
<laughs> O beni çekiyor.
Yeah.
Şöyle veriyoruz bak, şunlar da bu 1000'lik.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7. Okey. Bitti para.
Correct.
Bitti, paramı aldı.
Okay.
Thank you.
You're welcome.
Ecük daha çıktık.
Bu arada otelinizden kayanın önüne kadar tuk tukla gelebiliyorsunuz. Ben hem yürümek istedim, hem yolu falan benim gibi yürümek isteyen olur diye çekim yapmak istedim. Yolu da çok güzeldi. Çekmek istedim. O yüzden tuk tukla gelmedim. Tuk tukla gelip ondan sonra böyle devam edebilirsiniz. La la la. Oo, kısa yol da varmış. Şimdi düşünsene, karanlıkta geliyorsun diyeceğim. Doğru mu görüyorum? Karanlıkta gelen ve gidenler için yoksa burada ampul mü var? Vallahi var. Tam ağzımı açtım, diyordum ki karanlıkta geliyorsun, düşünsene buraya. Ampul varmış. Az kaldı. Geldik. Son düzlük. Burada bir manzara var ama göstermeyeceğim. Yukarıda göstereceğim. Oha! Oha!
Değdi bu yürüyüş.
Daha çıkmadık. Tam daha da şuranın üstü var bir. Göstermiyorum. Yukarıda. Aa, şuraya bir uzanan buda yapmışlar. Düze çıktık. Düz. Ama son bir tık daha vardır. Vardım. Vardım tepe. Rüzgar var. Umarım sesim geliyordur. Çok rüzgar var gerçekten. Güneş indikçe rüzgar gidecek. O zaman daha da rahat konuşurum. Bakayım bir sese. Şu manzaraya bak. Şuradan güneş batacak. Karşıda Lion Rock var. Lion Rock'ı göstereyim. Şöyle. Şurada görünen. 30 dolara çıkılacak olan kaya o. Ben buradan çıplak gözle rahat görüyorum. Orada çıkma yolu da var. Hatta sıra var şu an ya, orada görüyorum. Orası 30 dolara çıkılacak olan. Burası da tam karşısında aynı ovada Pidurangala kayası. Bir temple üstü kaya ve etrafı uçsuz bucaksız bir yeşil. Yeşil, hayatımda gördüğüm en büyük yeşil manzara ya. Hayatımda gördüğüm en büyük yeşil manzara.
Şöyle baksana ya. Uçsuz bucaksız gidiyor. Gerçekten uçsuz bucaksız gidiyor. Gel de burada sunset izleme. Gel de burada sunset izleme. Gel de burada sunset yapma. Lion Rock ne güzel görünüyor. Düzlüğün üzerinde koca bir kaya. Gölgesi bile ihtişamlı be. Çok güzel. Ben şimdi gidip kendime bir yer buluyorum. Gün batımının tadını çıkarıyorum. Harikaydı. Gerçekten harikaydı. Niye dı diyorsam alem otel. Büyüleyici. Ve benim kumarım biter. Siz de benimle birlikte son bir kez şu düzlüğe, bir de Lion Rock'a bakın. Ben tuk-tukla gitmeyeceğim için, yürüyeceğim için şu ormanda çok fazla karanlığa kalmayayım. Şöyle günü batırdık. Şurada da Lion Rock'ımız var. Bizim otelde şu Lion Rock falan geçtikten sonra yani şu ormanı gitmem lazım. Ben ormanı yürümek istiyorum. Çok fazla karanlığa kalmadan gideyim. Artık Tiger'lar mı gelir? Kimler gelir bilemem. Bakayım. Şimdi biz yukarıdan indik. Düzlüğe geldik. Buradan otele geçeceğiz. Ha, şimdi de konuşayım da. Gelecek olanlara tavsiyem sona doğru son düzlükte şey var. Çok fazla kaya var. Yağmurlu bir günde çıkmak hoş olmayabilir. Onun dışında çıkış iniş güzel. Gayet iyi gidip geliyor. Şimdi ben buradan direkt otele. Şimdi hiçbir şey görünmüyordur muhtemelen. Biz başladık böyle ormanın içinde yürümeye. 1,5 kilometre falan yürüdük, kaldı son bir kilometre. Baktım orada tuk tuk fiyatlarına. Pikniğe de baktım ama pikniği kimse kabul etmiyor. Tuktukçular orada var ya, pislik gibi duruyorlar. Hepsi bir fiyat çekiyor ve hiç inmiyorlar. Gelip bela da olmuyorlar. Neden? Sen mecbursun yani. Gidecek yerin yok ki ormanın ortasında. Biz de baktık yıldızlar çok güzel. Açarız flaşı. Yarıya kadar bir grupla geldik. Sonrasında kendimiz devam ediyoruz. Bir problem yok. Gider o paraya da güzelce yemeğimi yerim. Ya konu yine paradan ziyade böyle gıcıklık yapmaları. Gıcıklar ya, gıcıklar.
İyi bakalım. Ha bak. Almış bir müşteri geliyor. Arada neyse geçiyor. Bunlarınki ışık oluyor böyle. Bak geliyor bak. Hani siz bana zorundasınız düşüncesi var ya. İğrenç bir şey ya. Heh, gidiyor bak. Baba. Bir de geçerken şey diyorlar. Dikkat edin fil var. Dikkat edin fil var. Ya gündüz göreydik keşke de. Gece görmeyelim. Görelim mi?
<laughs> Görelim.
<laughs> Ama tepede yıldızlar çok iyi. Şöyle tarif edeyim. Hani olur ya bazı arkadaşlar vardır ya. Ya bunun aynısı bizim köyümüzde vardır derler ya. Aynı öyle bir yıldız dünyası var. Şimdi son 500 metrede falan bir tane tuk tuk yanıma yanaştı. Dedi ki ileride işte filler falan oluyor, tehlikelidir. Ben sizi götürürüm ücretsiz dedi. Köşeye kadar, ışığa kadar adam getirdi bizi merkeze bıraktı. Sağ olsun. Valla tuk tukçuların şanını kurtardı benim için ya. What is your name?
I'm Jayanta.
Dante. Allah iyi adam. You are good people. Nice to meet you.
Okay. <laughs> Thank you, sir.
Nice to meet you. Thank you, thank you.
Thank you so much.
Thank you, madam.
Thank you. Thank you.
Tabii ben vicdanıma yenilip çok cüzi bir miktar hakkını verdim. Vermedim değil. Tamamen öyle adamın tuktuğuna binip şey yapmadık. Hatta normaldeki kilometre başı fiyatından fazlasını bile vermiş oldum. Şey var ya o otları. İki tane ondan alabiliyor en azından. Ağzında vardı böyle, ağzı kırmızıydı epey. Şimdi biz buradan otelimize geçiyoruz. Geceyi burada, biz buradan otelimize geçmiyoruz. Biz buradan yemeğimizi yiyeceğiz. O kadar yol yürüdük. Aç mı kalalım? Yemeğimizi yiyelim. Oradan otele geçelim. Geceyi de burada sonlandırmış olalım. Bu videoyu da burada bitireyim. Bu bizim Sigiriya, Pidurangala ve Lion Rock ve tabii ki mükemmel jungle gezimiz olsun. Sonrasında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben biraz buralarda takılacağım. Burası çok hoşuma gitti. Zaten bir gece diye gelip iki gece diye tuttuk. Dur bakalım daha ne olacak. Kendinize iyi bakın.